I want ecstasy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Zaman'dan Serkan. Bugün etkinlikler gelmiş arkadaşlar. Şu şekilde sıralamasını söyleyeceğim. Arkadaşlar peri etkinliğimiz var. Peri etkinliğimizden sonra tatto etkinliğimiz var. Tatto etkinliğimizden sonra değerli taş etkinliğimiz var. Sırayla arkadaşlar bunları yapalım birlikte. Ödüllerimizi alalım. Peri etkinliğimizden başlayalım arkadaşlar. Tatto'da bitiririz. Tatto en sona kalsın. Şöyle atölye diyelim arkadaşlar. Pardon, periydi, değerli taşa gitti aklım. Şimdi arkadaşlar şu proton'u geliştirme yapalım ama proton geliştirmeden önce şuradan peri geliştire bakalım arkadaşlar. 2000. Bizde 3000 küsür var arkadaşlar. 2000 vereceğiz. Şu şekilde peri geliştirmeye 2000 harcayacağız. Evet arkadaşlar, 2000 bunu harcadık. Kalite güçlendirmede de 1350 var. Bunun 800'ü yanlış değilsem veriliyor. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, 800'den sonra max 2000'miş zaten. Şimdi arkadaşlar şuradan ödüllerimizi alalım. Şu şekilde. Şimdi peri güçlendirme yapmıştık. Onun da itemlerini alalım arkadaşlar. Şu şekilde bakalım kaç tane oldu elimizde. 2439. 600 küsur lazım. Şimdi arkadaşlar peri etkinliğimiz daha bitmedi. Şuradan nitelik diyelim. Elimizde mevcutmuş bunlar. Birleştirmeden şuradan taşlarımızı da yapalım arkadaşlar. Şu şekilde level 6'ya taş yükselttik arkadaşlar. Hemen peri taşı birleştirmeden ödülümüzü de alalım.
Güzel. Level 5 taşı da almış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim. Ekipman aydınlatmaya perinin. Şu şekilde geçen haftadan ayarını bozduğum vardı arkadaşlar. Şu şekilde özellikleri alalım arkadaşlar. Yükselmesi için, maksimum hepsinin 100 olması için HP'de duraklatırız arkadaşlar. Şu şekilde hem arıtmamızı yaparız arkadaşlar. Hem de HP gelirse HP'de şu şekilde arkadaşlar. Sihirli defans, sihirli saldırı, sihirli defans, sihirli saldırı. Bizim için tabi bu özellik bir işe yaramıyor. Onun için bunu almayacağız. Çünkü Ares bir saldırı perisidir. Onun için bize son gelen saldırı, HP, sihirli defans, saldırı, defans. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üçünün hepsi de 100 sonuncu düzey yıldızları. Bu gayet bizim için iyi arkadaşlar. HP istiyorduk ama bu şekilde de hem perimiz güçlü olur hem de arada bir tane de HP'si olur. Onu salla geç. Neyse arkadaşlar, bunun hediyesini de alalım biz buradan. Şöyle ekipman artma. Maşallah. Onu da aldık. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan gelelim. Peri geliştirmede 2000 harcamıştık. 3000 harcarsak 5000'e tamamlarız. Şöyle bir 3000 basacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3000 bastım mı basamadım mı? Etkinlik yanmadığına göre 3000'e dolmadı ama perimiz turuncu oldu arkadaşlar. Şu şekilde bakacağım. Peri güçlendirmesinden. Nerede o, şu an göremiyorum. Peri geliştir var burada. Allah Allah. Yok bu da değil ya. Ben mi göremiyorum bilmiyorum ki ya. Heh, burada arkadaşlar 4680. Tabii ki ben videodan sonra gidip peri adasında peri keseceğim. Şu an elimde peri yok. Ondan sonra geriye kalan işte 320 taşı da ona bağışlayacağım arkadaşlar. Şu ödülü alabilmem için. Bu da burada kalmayacak. Şimdi arkadaşlar geçelim.
Şöyle bakalım, elimizde 4 tane fashion var. Şuradan 4 fashion'a bakalım. Geliştirebileceğimiz bir şey var mı? Kaç istiyor? 4 fashion. Tamam. Hem de maxlanmış oldu arkadaşlar. Buradan hiç olmazsa bir ödülümüzü alalım. Şuradan. Fashion ödülümüzü de aldık arkadaşlar. Başka yapmadığımız bir şey var mı diye düşünüyorum. Şöyle peri geliştirmeden perimi de 200 tane var. Bunun hepsini bağışlayacağım arkadaşlar. Bunun 50'sini 100'ünün benim için bir önemi yok. Perimi geliştirmem lazım bir an önce. Onun için bunu da böyle geliştirdim arkadaşlar. Kalite güçlendirde 67 var. Bakalım emanet kutusunda var mı? Emanet kutusunda normal var. Burada yok arkadaşlar. Hemen değerli taş etkinliğimize geçelim arkadaşlar. Peri etkinliğimiz burada son buldu. Atladığım bir şey, unuttuğum bir şey varsa kusura bakmayın. Yorumda yazarsınız. Benim de aklıma gelirse tamamlarım daha sonra. Şuradan değerli taş birleştirme yapalım arkadaşlar. Şimdi şu şekilde yaptık arkadaşlar. Nerede bizim değerli taşımız? Level 3. Bunu da alacağız arkadaşlar. Şunu bir alalım. Bunu da alalım. Level 6'yı almadan da level 8'i alıyoruz. Neyse arkadaşlar, şöyle geçiyorum. Birleştirme değerli taş diyorum. Şöyle level 6, level 7, level 8, level 9 taşımıza kadar aldık arkadaşlar. Şimdi tekrardan bakıyoruz. Evet, bunu aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Evet arkadaşlar, amacımız 10, 11, 12'yi almak. İnşallah da alacağız. Şöyle birleştirme, değerli taş. Niye yok? Şöyle bakayım. 2 tane HP9. 3 tane HP9 istiyor galiba arkadaşlar. Zannedersem. Değerli taş. Şöyle hemen atölyemize girelim. Mozaik. Şuradan bakalım arkadaşlar. Ya benim onu almam lazım.
Bu level 12 taşımız. Şuradan level 8 taşlarımı çıkartıyorum arkadaşlar. Çünkü 12. taşa kadar almam lazım. Nasıl olsa ben şimdi bu boşlukları dolduracağım birazdan. Onun için buradan değerli taş level 9'u alalım arkadaşlar. Nitelik ekle HP'ye birleştirme. Evet arkadaşlar, level 10 taşımızı da almış bulunduk. Şimdi gidelim değerli taş etkinliğimize. Şu level 10 taşını alalım. Tekrardan atölyeden birleştirme, değerli taş. Evet arkadaşlar, level 11 taşımızı da aldık. Şimdi tekrardan giriyoruz sıcak etkinliğe. Buradan 11 taşımızı da alalım. Şimdi arkadaşlar gene atölyeye giriyoruz. Birleştirme, değerli taş diyoruz. Level 12 taşımızı da almış olduk arkadaşlar. Şu şekilde buradan da level 12 taşımızı alalım. Şöyle atölye nitelik diyelim, taşlarımıza bakalım arkadaşlar. Evet, level 8 taşımız hala da duruyor. Level 7 taşımız da var. 6 taşımız da var. 2 tane de level 12 taşımız oldu arkadaşlar. Bunları ben en çok hangisi lazımsa, sihirli saldırıysa sihirli saldırı, ona göre dağıtacağım arkadaşlar. Onun için sizi de bekletmek istemiyorum. Şimdi level 3 taşını hediyesini almam için şuradan level 3 taşı birleştir diyordu zannedersem. Değerli taş etkinliğinde bir adet 3 değerli taş birleştirin. Şuradan nitelik diyelim. Şu şekilde değerli taş birleştirme. Acaba level 2 mi istiyor? Level 2 de istiyor olabilir arkadaşlar. Onun için şunları şöyle bir alayım ben. Atölye nitelik diyeyim. Şunu alayım. Şöyle yapayım arkadaşlar. Hala da alamadık ya. Allah Allah. Şunları birleştirelim arkadaşlar.
Tekrardan buradan bakacağım. Evet arkadaşlar, bu ödülümüzü de almış olduk. Gördüğünüz gibi. Hepsi bitti arkadaşlar. Şimdi geldi Tatto etkinliğimize. Şura biraz karma karışık arkadaşlar, sürekli etkinlikle uğraştığımız için. Ha arkadaşlar, Tatto'yu yapmadan şunu da yapalım. Perimizin şuna bakalım. Şuradan peri ekipmanını geliştirelim arkadaşlar. Şöyle ekipmanımızı da takalım. Şu şekilde geliştirdik. Bunun da ödülünü alalım arkadaşlar. Ne yapacak bir şey yok. Olduğu kadar hediye hediyedir. Şuradan da bu itemimizi alalım. Evet arkadaşlar, Tatto etkinliğimize geldik. Şu şekilde seri bir şekilde tattomuzu da yapalım. Evet, başladık arkadaşlar. Herhalde bunu da 2000 yapacağız. Bugünkü etkinliğimizde artık diğerleri haftaya kalıyor arkadaşlar. Pazartesi ve salı günü olduğu için Tatto etkinliği. Bu arada arkadaşlar 6.1 sürümünden gelen yığın hediyeleri var. Oyuna girip onları toplamayı unutmayın yerden. Bunu da belirtiyorum. Güzel itemler çıkıyor şahsen. Bizzat tavsiye ediyorum. Eskileri gibi dandik çıkmıyor. Hani değerli taşınız yoksa değerli taş çıkıyor arkadaşlar. Ondan sonra işte şeytan kristali 3000 3000 civarında çıkıyor. Bana öyle çıktı en azından. O şekilde söyleyeyim bildiğim kadarıyla. Bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Girin alın hediyelerinizi. Tattonuzu yapın, peri etkinliğinizi yapın, fashion etkinliğinizi yapın. Bunları bir anda böyle çıkartmak çok hoş. Benim şahsen çok hoşuma gidiyor arkadaşlar video çekmek bu şekilde sizlere. Nasıl olsa ben bu oyunu oynuyorum. Videosundan yararlanın. Eksik kaldığım yerlerde teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizler yorum yapıyorsunuz. Sizlerin yorumunun sayesinde ben de hatalarımı düzeltmeye çalışıyorum. Düzeltiyorum da yani daha doğrusu. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Az kişiyiz ama yavaş yavaş yükseliyoruz arkadaşlar.
Birlikten dirlik doğar arkadaşlar. Dirlikten mi birlik doğuyordu? Öyle bir şeydi ama. Neyse arkadaşlar, çok da kurcalamayalım biz en iyisi. <laughs> Sonuçta biz burada bir birliğiz, bir aileyiz arkadaşlar. Birbirlerimizin hatasını tabii ki birbirimize söyleyeceğiz. Bilmediği şeyleri birbirimize söylemek tabii ki daha iyi. Şöyle şunu kafaya koydum arkadaşlar. 2000 yapacağım bunu. Ondan sonra hediye kısmına bakacağım. Tamamlamış mıyım toplam hepsini diye. Tatto'ya. Tamamladık arkadaşlar. Şimdi biz bunu zeka ve güç dedi. Neyse böyle kalsın arkadaşlar. Liderlik veya güç benim için fark etmiyor bir şey. SG'de hafif oynayıp oynamaması benim için önemli değil. Bu şekilde TATTO etkinliğimize de bakalım arkadaşlar, ne kadarını tamamladık. En sonuncuyu gene tamamlayamamışız. Onu da tamamlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde ödüllerimizi aldık. Tekrardan Tatto'ya girelim. Şunu yükseltelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o etkinliğimiz de doldu ama biz zeka ve liderlik, zeka ve güç fark etmez, ikisinden biri gelmeden bırakmıyoruz ne yazık ki. Evet, zeka liderliğimiz geldi arkadaşlar. Şu şekilde son hediyemizi de aldık. Arkadaşlar bugünlük etkinliğimiz bitti. Beğenip abone olmayı unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın. Seviliyorsunuz sizler de. İyi seyirler dilerim.